Muhammed Fatih demiş ki abi on beş gündür saat beşten önce uyuyamıyorum dedim. Hiç oyun dünyasına girmedim. Bir Assassin's Creed Odyssey'den başlayayım. GeForce Now'da çok kötü kalite alınca üç gün sabır edip indirdim, başladım. Başından kalkamıyorum. Yayınla beraber oynamak güzel olacak demiş. Vallahi Muhammedciğim, bu Assassin's Creed Odyssey konusu, yani çok affedersin, ben bu Assassin's Creed Odyssey'i beğendim, övdüm diye yani benle arkadaşlığını bitiren, e, para almakla itham eden, anladın mı? E, ne laflar edildi bana. Bu Assassin's Creed Odyssey konusu benim çok gocunduğum ve içerlediğim bir konu yani. Yani ulan bu oyun güzel oyun dedik. Bu oyun dedik açık dünyada çok keyifli oyun dedik. Witcher'ı sevenler Witcher'ın hikayesi kadar iyi değil ama açık dünyasında çok eğlenirsiniz dedik. Kombatı keyifli dedik. Başroldeki kız en güzel başrollerden bir tanesi, keşke evlensek falan dedik. Anam var ya, ilk, ilk başlarda millet neler neler yazdı bana. Ekşi'de hakaret eden, Twitter'da hakaret eden, Assassin's Creed Odyssey beğendim diye ha. Sonra ne oldu biliyor musun? Sonra Epic bedava verdi oyunu. Bedava mı verdi? Bir şey yaptı yani işte. yirmi liraya mı indirdi? Siz daha iyi bilirsiniz onu. Aa, abi ne güzel oyunmuş. Abi ne güzel oyunmuş. Kenan Komutan, Kenan Komutan bir anda. İnanılmaz bir şey ya. Yani demek ki o adam yirmi sıradan yirmi liradan satsa Assassin's Creed Odyssey dünyanın en iyi oyunu olacak. Çok ilginç geliyor ya bana bu. Yani bu oyun hep güzeldi ha. Yakında da ne olur ben size söyleyeyim mi? Cyberpunk şimdi G T A'cıların beklediği kadar G T A çıkmadı ya. Şimdi geriye dönük Witcher'ı da gömmeye başlarlar bak. Bak. C S dediği yerde dersiniz, yaz kenara. Vakti zamanında Witcher'a laf edenin anasına küfreden çocuklar birkaç gün sonra şey de demeye başlarlar. Ya abi Witcher da biraz abartılmış ya, balon abi falan. Ona dönecek konu. Ya işte fikri olmayan, internette gördüğü insanların fikrini tekrarlayan insanlar. Çubuk on, taş iki. Allah kahretsin, taş lazım ya. Şimdi yılbaşı yaklaşıyor ya, internette şey şey paylaşımlar görüyorum. Aa, millet bütün sene izlediği filmleri tavsiye mavsiye veriyor, hava atıyor. Elitlere bak, elitlere falan böyle. Ya var ya, çok ülkenin çok karanlık zamanlarından geçiyoruz arkadaşlar ya. Öyle siyasi, politika, tutuklanan gazeteciler falan gibi değil. Yani düşünmenin devlet nezdinde değil, insan nezdinde ayıplandığı bir noktaya gelmişiz. Bunlar çok üzücü şeyler ya. Vallahi üzücü şeyler. Okumanın, öğrenmenin. Okuma öğrenme dedi de film izleyip kitap okumak ha bu arada, şey değil yani. Adam da şey demiyor yani.
Halit Ziya Uşaklıgil'in ölümsüz eseri hakkında yirmi sayfa makale yazdım demiyor ha. Yani entelektüellik de bu. Kitap okumuş herif. Okuduğu kitabı paylaşıyor. Elit! Elit! Filan diye bağırıyorlar arkasından. Aa, çok kötü zamanlar. Çok yalnızız ha. Çok kötü yani. Berkay Yılmaz yepis yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Evren Yolcuları grubuna girmeyi unutma. Abi ne yalan ne cırcır, dış güçlerin mikrofonların oyunları bunlar hep. Drakula videosunu altı yirmi bir altı kırk ikide oluyor. İstersen bak ama tam sen bakarken düzeldi gerçekten. Peki. Peki. Bu adam da uyumuyor, bizden kütük bekliyor vallahi ha. Bu çocuk kütük beklerken de beni uyku tutmuyor işte. Hayır bu şey çok kötü olmuş ha. Yani herif bize burada bize kırk tane kütük kes dedi, bir kalacak yer söyleseydin şerefsiz. Ölüyoruz ya. İt oğlu it ya. Bizi burada çalıştırıyor. Onur Kangal her ay oluyor evet. Abi iyi ki yayın açtın, çok iyi geldi. Teşekkür ederim. Susuz da kaldım. Bir yudum su vermiyorlar ha. Abi biraz internet sayesinde kendimizle yüzleşiyoruz gibi geliyor abi. Abi kendimizle mi yüzleşiyoruz? Neyle yüzleşiyoruz ben anlamadım ama. Yani elitler film tavsiyesi veriyor diye tweet. Ya bir tane gördüm ben, ben paylaştım laf sokarak da. Bir tane iki tane değil yani böyle millet şey olmuş. Bir arada millet Starbucks'tan kahve içmeyi elitlik zannediyordu. Şahin Uzel demiş ki Can şu an bazıları başka yayıncılardan duyduklarını inanılmaz etkileniyor. Cyberpunk çok kötü derlerse onlar da kötüymüş diye destekliyor. Bir özgür fikirleri yok ediyor. Ya işte oynayamamaktan biraz da. Yani ayıptır söylemesi dar gelirlilikten, ülkenin ekonomik durumundan. Yani milletin evinde bilgisayarı yok, konsolu yok, anladın mı? Ama heyecanlanıyorlar. Onlar da oyun oynamak istiyor. Neden bizim püskevitimiz yok diyorlar. Onlar da oyun oynamak istiyor. Sonra bakıyor yayıncı abisi oynuyor falan. Sonra yayıncı abisi beğenmiyor. Yeah, falan diyor. Onun da orada iki tane hemen şey oluyor. Seçim yolu oluyor. Ya böyle gidecek. Hemen diyecek ki bilmem kim abim oynadı hiç iyi değil oyun falan diyecek. Mesela dikkat ederseniz son çıkan Assassin's Creed'de o oldu. Bilmem kim abim oynadı çok bug'lı. First day patch'ini yapmamış millet. Anladın mı? Ne yazılım patch'ini yapmışlar ne oyunun patch'ini yapmışlar.
Sonra efendim bilmem ne çok patchli. Bizim, bizim chatte olmuştu, hatırlıyor musunuz? Çok kötüydü yani. Abi R D R iki mi Death Stranding mi? Bilmiyorum ki, şeyine göre. Yani neyden keyif aldığına göre. Kimi insan Death Stranding'i biraz oynuyor, çok sıkılıyor. Diyor ki Allah kahretsin bu ne böyle aptal gibi oradan oraya kargo taşıyorum diyor. Kimisi Red Dead Redemption ikiden çok sıkılıyor. Bu ne böyle diyor, aptal gibi habire Dutch kulağımı dibinde car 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 bağırıyor, böyle iş olmaz olsun diyor. Oluyor bunlar yani. Her çeşit insan var. Bence iki oyunun da bir incelemelerini, şey gameplaylerini izle, ondan sonra karar ver. Kral yayınlar seveceğini düşünmüyorum hiç ama RimWorld baktın mı? Valla doğru düşündün ha. Baktım ve sevmedim. RimWorld biraz kurcaladım. Bir grup adam oradan oraya gittiler, buradan buraya gittiler falan. Dedim hadi bakalım yolunuz açık olsun dedim. RimWorld biraz şey seven tayfa için herhalde ya. Dwarf Fortress falan seven tayfa için herhalde. Final Fantasy on dört oyununa hiç baktın mı? Bakmadım ya. Onu bizim Günhan çok seviyor. M M O değil mi o? Yani. Ben herhangi bir noktada herhangi bir M M O'ya girersem genelde karakterleri güzel ya da açık dünyası güzel diye giriyorum. Ee, sekiz tane de çubuk istiyormuş. Çubuk çubuk çubuk.